Doğduğu andan itibaren gündemde olan ve kameralar karşısında büyüyen ünlülerin çocukları şimdi ne yapıyor? Kimisi aynı anne ve babasının gençliğini andırırken kimi bambaşka bir görüntüyle karşımıza çıktı. Gelin hep beraber videomuza göz atalım. Türkan Şoray'ın kızı Yağmur Ünal. Yeşilçam'ın en güzel aktrislerinden Sultan lakaplı Türkan Şoray hem güzelliğiyle hem de oyunculuğuyla hepimiz için fenomen oldu. Başarılı aktör Cihan Ünal ile Türkan Şoray'ın kızı otuz beş yaşındaki Yağmur Ünal birçok oyunculuk teklifini geri çevirerek kendine reklamcılık gibi farklı bir kariyer çizdi. Cüneyt Arkın'ın oğlu Murat Arkın. Türk sinemasının Malkoçoğlu lakaplı efsane aktörü seksen iki yaşındaki Cüneyt Arkın, kırk yılını adadığı oyunculuk kariyerinde dört yüze yakın filmde rol aldı. Sanatçının oğlu Murat Çüleklibatır ise kırk beş yaşında. Küçük yaşlarda babasının filmlerinde çocuk karakterlerini canlandırarak oyunculuk serüvenine adım atan Arkın, asıl mesleği olan yazılımcılığı hiç bırakmadı. Hülya Koçyiğit'in kızı Gülşah Alkoçlar. Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden Hülya Koçyiğit ve eski futbolculardan Selim Soydan'ın biricik kızı Gülşah Alkoçlar elli yaşında. Bizim için hala Türk sinemasının küçük Güllüşah'ı olarak kalan Alkoçlar, oyunculuk yapmayı tercih etmeyip on sekiz yaşına geldiğinde otel işletmecisi Ender Alkoçlar ile evlenerek sinema kariyerini sonlandırarak turizme yöneldi. Mehmet Ali Erbil, Saadettin Erbil'in oğlu. Unutulmaz seslendirme sanatçısı, tiyatro ve sinema oyuncusu Saadettin Erbil, bin dokuz yüz doksan yedide beyin kanaması sonucu hayatını kaybetmişti. Usta sanatçının oğlu Mehmet Ali Erbil ise kariyerine adım attığı ilk günden bu yana sayısız televizyon dizisinde ve sinema filminde yer aldı. Yaşadığı aşklarla ve evliliklerle de gündemden düşmeyen altmış üç yaşındaki ünlü komedyene son zamanlarda yaşadığı rahatsızlıklardan ötürü acil şifalar diliyoruz. Hamdi Alkan'ın kızı Zeynep Alkan. elli bir yaşındaki sinema yapımcısı, yönetmen, tiyatro ve dizi oyuncusu Hamdi Alkan'ı çoğumuz Reyting Hamdi olarak tanıdık. yirmi yaşındaki Zeynep Alkan ise Hamdi Alkan ve Canan Hoşgör'ün kızı. Farklı tarzı, cesur pozları ve çektiği komik videolarla sosyal medyada fenomen olan Zeynep, güzelliğiyle de ciddi bir hayran kitlesine sahip. Kemal Sunal'ın oğlu Ali Sunal. Türk sinemasının gelmiş geçmiş en sevilen oyuncularından, her yaşta seyirciyi ekrana kilitleyen Kemal Sunal, oyunculuk kariyerinde Hababam Sınıfı başta olmak üzere pek çok filme ve tiyatroya imza attı. Kendisi gibi oyunculuk yapan kırk bir yaşındaki oğlu Ali Sunal da tiyatro, sinema ve dizi projelerinde rol almaya devam ediyor.
Tanju Korel'in kızı Bergüzar Korel. otuz altı yaşındaki sunucu, oyuncu ve şarkıcı Bergüzar Korel, Türk sinemasının unutulmaz oyuncularından Hülya Darcan ve Tanju Korel'in kızı. Üniversiteden önce profesyonel olarak voleybol oynayan Bergüzar Korel, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun oldu. Aile mesleğini devam ettiren güzel oyuncu kariyerine Kırık Hayatlar dizisiyle adım attı. Yasemin Allen, Suna Yıldızoğlu'nun kızı. altmış dört yaşındaki İngiliz asıllı sinema ve dizi oyuncusu Suna Yıldızoğlu, güzelliğiyle ve zarafetiyle hala adından söz ettiren ünlülerden. Usta oyuncunun otuz yaşındaki kızı Yasemin Allen ise annesinin izinden giderek oyunculuğu seçti. Güzelliğiyle de adından söz ettiren Allen, Keremcem ile başrollerini paylaştığı Elif dizisiyle televizyon camiasına adımını attı ve çeşitli sinema filmleri ile dizilerde yer aldı. Fatih Terim'in kızı Buse Terim. Futbol dünyasının efsane ismi Fatih Terim'in küçük kızı Buse Terim yirmi dokuz yaşında. New York'ta moda pazarlama ve yöneticiliği eğitimini tamamladıktan sonra Türkiye'ye döndü. Türkiye'de en çok takip edilen ve beğenilen moda ikonlarından biri haline gelen Terim, farklı tarzıyla da dikkat çekmeyi başardı. Melodi Bozkurt, Ceylan'ın kızı. Türkücü Ceylan'ın ilk eşi Erhan Bozkurt'tan olan kızı Melodi, sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çeken ünlü çocuklarından. D J Mert Aydın ile yaşadığı ilişkiyle de dikkatleri üzerine çeken yirmi dokuz yaşındaki Melodi, adından uzun süre bahsettirecek gibi gözüküyor. Öztürk Serengil'in kızı Seren Serengil. Türk sinema oyuncusu ve komedyen Öztürk Serengil bin dokuz yüz doksan dokuzda hayata gözlerini yumdu. Ama geride yüz elliden fazla unutulmaz film bıraktı. Öztürk Serengil'in kırk dokuz yaşındaki kızı Seren Serengil ise kariyerine sunucu, oyuncu ve şarkıcı olarak devam etti. Günümüzde de kariyerine sunuculuk yaparak devam ediyor. Defne Samyeli'nin kızı Deren Talu. Sunucu ve şarkıcı Defne Samyeli ile ünlü mimar Eren Talu'nun iki kızından biri olan yirmi iki yaşındaki Deren Talu Amerika'da doğdu. Sosyal medya paylaşımlarıyla olay olan Deren, annesiyle birlikte verdiği pozlarla da gündemden düşmüyor.